Geri dönmeyecek.
Ne olursa olsun bunu sonsuza dek saklayamazsın Ömer. Öğrendiğinde ne kadar uzun zamandır saklıyorsan öfkesi de o kadar fazla olacaktır.
Efendim? Ben buna nasıl dayanacağım?
Ayşe'yi mi arasam acaba? Onu arasam yine aynı mevzuları konuşacağız. Ben nasıl öğreneceğim Ayşe'nin durumunu?
Canım, Ayşe nasıl? Ne yaptınız?
İyi. Eve götürdüler.
Peki ya sen? Yani sen gitmedin mi?
Hayır, gitmedim.
Peki konaktakiler? Onlara ne dedin?
Hiçbir şey, hiçbir şey söylemedim.
Nasıl yani? Öylece çıkıp geldin mi? Ömer'e hiçbir şey söylemedin mi?
Ya ona çok kızgınım Leyla. Ayşe de bir şey bilmiyor. Öyle çıktım geldim işte.
Ne oldu? Ayşe'ye bir şey mi oldu yoksa?
Lütfen eve dön.
Hayır. Orası senin evin. Benim değil. Ben burada zaten evimdeyim. Lütfen ailemden başka birine daha zarar vermeden git buradan.
Ayşe ölüyor. Bu evlilik, o sözleşme, hepsi. Her şey Ayşe'yi mutlu etmek içindi. Ben sadece Ayşe mutlu olsun istedim. Bizimle kalsın istedim. Ayşe, kardeşim, gözlerimin önünde ölüyor.